Hoş geldiniz Yaşam Sokağı videosuna.
I'm not like that, but you wanna stop and search for a pack on man. Can't lie, man, darted, karate. They
Arkadaşlar en son nerede kaldığımızı hatırlıyorsunuz zaten. Bu abiyi öldürmemiz lazım. Şimdi çıkışa gittiğimiz gibi karşımıza çıkacak. Manyak oğlu manyak. Şu anda ya beşinci ya altıncı bölümdeyiz. Büyük ihtimalle final bölümüdür. Değilse zaten videonun sonunda söyleyeceğim. Şimdi yavaş yavaş ilerlememiz lazım. Ve çık anana avradını kaç. Ne taraf ne taraf? Tamam, bu taraftan gidiyoruz. Kapıyı aç. Bir daha kilitli. Ananı yakalandık. Bir öbür taraftan gitmeyi deneyeceğim. Öbür taraftan. Şöyle yine aynı yollardan geçiyoruz. Eğil, cık, çıkış. Bir öbür yolu deneyeceğim. Şöyle şu taraftan duvar. Duvarmış, tamam, vazgeçtim. Aa yok. Hop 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 hop. Oğlum ya ben nasıl geçeceğim onu? Usta pro yeteneklerimi kullanmam lazım. Amına koyayım, midem bulandı buradan geçe geçe. Daha hadi vah de gidelim hadi. Hadi. Şimdi çıkış ne tarafta? Şöyle bir sağ, bir sol. Şuradan dönüşü al. Kapı açılmıyor. Tamam, hop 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 hop. Şuradan şuradan. Aa, aa gördüm gördüm. Gir. Tamam, bulduk be. <laughs> Bulduk oğlum. Hayırdır lan, hayırdır. Bu ne? Don't leave. Buradan bir şey mi almam lazım? Yok, tamam, bunu değil. Şu ördeği almak istiyorum. Ördek. Ördek koru ben ördek. Ördek beraber kapıyı açmalıyız. Hassiktir. Yer lav dolu. Aklıma Minecraft geldi. Şuradan böyle çıkıp hop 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 hop. Gene geliyor abimiz. Oğlum nasıl geçeyim ben oradan? Ha tamam, çok geriden almadı lan. İyi. Çıktığımız gibi koşacağız. Kalk ayağa. Tamam, odur orada kendisi. Şöyle şu yolu takip et. Takip et. Takip, takip, takip. Ananı satayım. Tersten gitme geldi. Tersten gitmem lazım. Nasıl yapmam? Kapıyı bence yerini öğrendik. Tamam. Arkadaki kapıymış. Koş. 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 Kapı budur. Kapı bu. Kapı bu. Kapı. E ben nasıl çıkayım? Anasını avradını. Saklambaç mı? Oğlum saklambaç nasıl oynayacağım ben burada ya? Koş. Koş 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 koş. Ondan önce oraya varmam lazım. Koş. Durma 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 durma. Aç. Tamam tamam. O. Baby. Merhaba. Ananı satayım, nereden gitmem lazım benim? Hah, yol var burada. Buradan. Hop hop. E bu trenler çarpıştı, ben ne yapacağım? Tamam. Tamam, çıkış. Hop hop hop, hoşt hoşt. Hoşt. Çık artık. Uy. Yoruldum. Koş küçük tavşan, sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Ya bize anasını satayım diğerlerinden ya. Öldüm ya, yemin ederim midem bulandı. Oyun bit. Bit artık, bit. Bit lan. Bit lan. Kıyıların karşısında, uzak diyarlarda.
Daireye gir. Oğlum hala mı ya? Buradan bir şeyler falan geçiyor ya. Oo, kara kediyi takip et. Kara kedi nerede ki anasını satayım? Kara kedi nerede am? Hoş. Bay kedi neredesiniz? Oğlum bu nasıl bir e? Burası kilitli. Kara kedi ne? Sırların anahtarı. Anahtar yok ya. Aa, kedi burada. Merdivene çık diyelim bir. Oo, yeni bir yere geldik. Tamam. Doğru yoldayız demek ki. Oo, burası neresi? Kedi. Ne oluyor lan? Kedi ne oluyor? Kedi nereye gittin? Beni yalnız bırakma. Ben de geleyim. Hop, hoş, hoş. Kedi beni yalnız bırakma. Kedi. Ya gene mi sen? Senin o sülalene sıçayım ben ya. Fotoğraf mı olduk artık, ne oldu? Aa, ay adam. Ay adam beni bekle. Bak kedinin pati izleri burada arkadaşlar. Kediyi görmeyenler için söylüyorum. Pati izlerini takip ediyoruz. Kedi. Dur, arkamda ne var? Fotoğraf mı var? Yok, safi karanlık. Kedi, ben buradan sonrasına gelemiyorum. Ne oldu? Ne oluyor? Merak. Oğlum oyun bitmiyor. Oyun bitmiyor. Tamam, kedi. Kedi bizi buldu. Kedi bizimle sohbet etmek istiyor. Kedi nereye gittin kedi? Kedi bizi nereye getirdin kedi? Kara kediyi takip et. Kediyi bulsam takip edeceğim de. Ha bak orada. Gözleri görünüyor. Heh kedi. Ne var? Ben nasıl geleyim buraya? Buraya bir kitap lazım. Hmm. Şimdi o yağ tenekesi değil. Konsolu çalıştır diyek. Oğlum yağ tenekesini boş ver. Kitap nerede? Newt'un ortaya kaybolmasından sonra yeni bitkiler kontrolden çıkmaya devam ediyor. Araştırma çok etkiledi. Hayal kırıklığı binası. Çok yalnızım. E ben de yalnızım baba. Onu nasıl yapacağız? Oğlum kitabı nereden bulacağım ben ya? Oo. Ha burada. Burada. Oo. Hayırdır lan kedi. Kedi bekle, geliyorum kedi. Kedi rahat dur. Kitap mitap atma bize. Hadi. Geveze yemek ye. Kedi yanına nasıl geleceğim? Aa bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak birin yeri burası değil. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir. iki, üç, dört. He, beş. Şu ikisinin yeri değişecek. Şu şekilde. Şu şekle giyinir. beş. Sonra da altı. Yer açıldı. Kedi gitme kedi.